Buralarda çok takılma bu aralar Savaş. Sen bir İskenderun'a git, gümrük işlerini hallet. Adamlarla ne vakittir konuşmadık etmedik, aramızı yeniden bir ısıt. Malları geçirirken falan böyle canımızı sıkmasınlar yani.
Beyim sen bilirsin. Ama biz gerçekten mal mı taşıyacağız gene? Yani bu Selim manyağıyla Boris denen adamla iş mi yapacağız?
He yapacağız. Çünkü niye yapacağız biliyor musun Savaş? Düşmanını her daim en yakında tutacaksın ki dönüp seni sırtından bıçaklamasın. Bak bu adamları karşımıza alarak üstesinden gelemeyiz. Böyle adamlarla hesaplar yarım kalmaz, kapatılmak zorunda. Ayrıca adamların elinde bütün suç arşivim var. Mecburum. Sen dediğimi yap, git şu işleri hallet.
Sen ne diyorsan beyim?
Savaş, bir tane de kahve söyle bana. Alo.
Alo, Kürşat Bey. Yılmazların gelini ben.
Merhaba Gülizar Hanım.
Adımı unutmamışsınız.
Buyurun, bir durum mu oldu?
Yok, yok öyle bir durum yok. Ben sizi rahatsız ettim çünkü ben size teşekkür etmek istedim.
Ne için?
Yani işte o gün hastanede benim böyle boşluğuma geldi. Öyle oturup konuşamadık da size teşekkür edemedim. Dün evinize geldiğimizde siz de yoktunuz.
Evet, işim vardı.
Peki olsun. İş olsun tabii, iş olsun. Yani ben tekrar teşekkür ederim. Canımı kurtardınız.
Ne demek, olur mu? Her zaman.
Oldu o zaman Kürşat Bey. Ben rahatsız ettim. Görüşürüz.
Tabii tabii.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah Gülizar. Ay ne oluyor sana Gülizar? Tövbe.
Vay be Mahir Yılmaz be. Hani sen o eve gitmeyecektin? Hani yalvarmayacaktın? Ha? Oğlum bak, kararlılık deyince seni tek geçiyorum gerçekten.
Bana bak, benim kimseye yalvardım. Manyak manyak konuşma. Kapıya gittim, göründüm, konuştuk, gelmek istedi. Gelme mi diyeceğim ben?
Ya oğlum bak tamam, makara bir tarafa da yani sen bu kızı seviyorsun işte.
Oğlum ben sevmiyorum dedim mi? Benim ağzımdan sevmiyorum diye bir şey çıktı mı?
E tamam o zaman niye uzatıyorsun oğlum? Daha ne kadar dayanacaksın yani?
Beni sevdiğine inandırana kadar. Tamam mı? Aldı benden onu. Beni inandırması lazım abi. Bu kadar basit. Ben yaptım. O da yapabilir.
Ama hakkını yememek lazım. Gerçekten her cepheden saldırıyor kurnaz. Hani ben oyuna geleceğimi zannediyor da farkında değil benim sahip olduğum demir iradenin.
Yok yani sendeki irade <laughs> tabii ki.
Bana bunları koymaz. Daha fazlasıyla gelmesi lazım. Ne bu ya?
Hı?
34 bin lira mı? Ne harcaması lan 34 bin lira?
Ne oldu lan?
Giyim ve aksesuar 64 bin lira mı?
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oluyor? Canfeza ocağıma incir ağacı dikmekle meşgul.
Tamam ara söyle 98 bin liralık alışveriş yaptı şu an, farkında mısın?
Saçmalama ya. Ne diyeceğim arayıp? Cimri miyim ben? Cırt cırt çekiyor ya hatuna bak.
İyi de işte yani.
Şuna baksana bir, bakamıyorum ben. Bakar mısın? Ölümcül darbe mi bu? Bakar mısın bir?
Oo Mahir.
Ne kadar? Ne kadar? Kaç hane? Yapma ya. Kardeşim.
Sen o altın kemeri unut Mahir.
Altın kemer mi? Altın kemer mi kaldı? O altın kemer o çekmecede böyle eridi yavrum yazık. Altın kemer mi kaldı? Yapsın yapsın. O bunlarla benim yelkenlerimi suya indireceğim düşünüyor. Hiç problem değil. Bunlar hiçbir şekilde bana koymaz. Bunlar beni ilgilendiren şeyler de değil.
Ama Mahir'im yani bak o demir gibi iradeni ortaya koyman gereken konular var.
Neymiş o? Yok öyle bir şey. Hiç öyle bir şey yok. Hiç bunları sonra asla onunla yüzleşmeyeceğim. Tamam mı? Beni asla geri falan. Bunlar komik şeyler. Ben sen olduğun için bunları konuşuyorum. Benim umurumda olan şeyler mi bunlar? Hiç problem değil. Sen bekle. Bekle sen. Bakalım daha ne kadar böyle gidecek.
Yani
Bakar mısın? Bak bir daha bir şey geldi. Bak bir. Bak. Ne gelecek daha? Paranın bittiğini söylüyor değil mi? Hesabı nasıl tabii? Eksiği indi falan diyor.
yok yok para bitmemiş. Bitmemiş.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.